Kodun hızlı çalışması için threading, harfleri çekmek için de string modülüne ihtiyacım var. Bir sözcük neyden oluşur? Tabii ki harflerden. Bunları da dahil etmem lazım tabii ki. Bunları list olarak dahil etmek istiyorum. Ve bunları yazdırayım. Yazdırdığım zaman karşıma bütün harfler çıkıyor. Peki bizim bir şifremiz sadece harflerden mi oluşur? Hayır. Bunun için ekstra olarak tüm özel karakterleri ve rakamları da eklemem lazım. Bu videonun uzamaması için özel karakterleri eklemeyeceğim. Örneğin iki harfli bir kelime için iki tane for döngüsüne ihtiyacım var. Eğer ki for a in liste deseydim bana sırasıyla A, B, C diye sayacaktı. Ama for a ve for b yaptığımda ikisini de karışık bir şekilde sürekli taramaya devam edecek. Bu şekilde tüm kombinasyonlarımızı alacağız. Tabi A artı B yazdığımda bütün hepsi konsola gelmeyecek. Bunu da list.txt'ye kaydetmek istiyorum. Ve tabi bunu bir değişik threading'e atmam için bir burada function oluşturmam lazım. Ve çalıştırıyorum. Liste kısmına geldiğimde bütün kombinasyonların burada olduğunu görebiliyorum. 3844 tanecik. Ve eğer ki burada al kelimesini aratırsam bulabildiğimi görüyorum. Veya büyük harfle A5 aratırsam iki tane oluyor tabii ki. Burada A5'i de görebiliyorum. Peki bizim şifrelerimiz iki harfli mi oluyor? Hayır. Genellikle insanlar ortalama 6 harfli bir şifre kullanmayı tercih ediyorlar. Bunun için 5 tane for döngüsüne ihtiyacımız var tabii ki. Bunları A, B, C, D, E olarak isimlendireceğiz. Ve tabii ki yazma işlemlerimizin de onlara göre olması lazım. Sanırım bu çok iyi bir fikir değildi. Çünkü sadece ilk ikisinin A harfi olması bile 5 dakikayı süren bir yolculuk sürdü. Bundan düşünecek olursak işlemler şu şekilde oluyor.
Ki bu işin bilgisayar gücü ve depolama kısmı da var. Bunları göstermek istiyorum. Şu anda oluşturduğumuz sadece iki tane kelimeli olan dosyamız 109 MB. Tamam. O zaman 109'u hemen 2'ye bölüp bir tanesinin 54,5 olduğunu bulabilirim. Biz yine 6 harfli bir şifreden yola çıkarak 6 harflinin 324 7 MB olacağını görüyoruz. Hayır demiş olduğum üzere. Bunu çünkü arkada tamamlayacak kelimeler de olmalıdır deyip yine bunu 327 ile çarpıyorum. Ve 106.929 MB'lık bir TXT dosyasına ihtiyacımız olduğunu görüyorum. Bunun için çok iyi bir bilgisayara veya bir sanal sunucuya ihtiyacımız olacaktır. Ve aynı zamanda bilgisayarımızın da vereceği gücü düşünerek %70, %60 RAM kullanımı demek bu. Yani kimsenin sizin hesaplarınızı brute force yöntemiyle kırabileceğini düşünmemiz oldukça aptalca olur. Çünkü bunu yapacak bir kişinin sadece kendi vaktini ve bilgisayarının ömrünü sadece sizin küçük bir hesabınız için harcaması çok saçmaca olur. Bu video böyle bilgilendirici bir şey konsepte oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.